Öncelikle arama çubuğuna Auras Seyahat Sigortası yazın ve ardından siteye gitmek için ilk bağlantıya tıklayın. Web sitesinden online sigorta satın alın. Herhangi bir banka kartıyla ödeme yapın. Sigorta poliçesi ödeme yapıldıktan sonra 3-5 dakika içinde e-postanıza gönderilecektir. Sigorta dünya çapında geçerlidir. Herhangi bir ülkenin vatandaşları ve herhangi bir yaş, 1 ila 100 yaş için uygundur ve elçilik belge sunumu ve vize başvuruları için gereksinimleri karşılar. Dünya çapında. Seyahatler için tıbbi seyahat sigortası bu tür sigorta seçeneklerini kapsar. Tıbbi bakım daha fazla ayrıntı açılır kutuda bulunabilir. Tıbbi ulaşım hizmetleri, Covid-19, ritüel masrafları, kaza, dönüş bileti, bagaj kaybı, uçuş gecikmesi, belgelerin kaybı, üçüncü şahıslara karşı sorumluluk, sigorta süresinin bitiminden sonra hukuki yardım, ekipman kiralama, telefon iletişimi, kendi aracınızla seyahat. Dünya çapında seyahatler için tıbbi seyahat sigortası sadece 4 basit adımda satın alınabilir. Bu bölümde seyahat, sağlık sigortası için hesaplama ve ödeme yapabilirsiniz. Seyahat, sağlık sigortası ödemesi. Bir seyahat hedefi ve seyahat tarihleri seçmeniz gerekir. Ardından dolar veya euro cinsinden size en uygun sigorta miktarını seçin. Ayrıca seyahat türünü de seçebilirsiniz. Öğrenci, iş, sakin, aktif, ekstrem, spor, cruise. Aşağıdaki butona tıklayarak daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Yıllık sigortayı da seçebilirsiniz veya zaten seyahat ediyorsanız uygun seçeneği seçtiğinizden emin olun. Tüm verileri girdikten sonra fiyat otomatik olarak hesaplanır ve kenar çubuğunda görebilirsiniz. İleri. Ye tıklayarak bir sonraki adıma geçin ardından. Sigorta satın almak için bilgileri girmeniz gerekir. Adınızı ve soyadınızı pasaportunuzda olduğu gibi Latince olarak girin. Doğum tarihinizi ve pasaport numaranızı girin. Tüm verilerin pasaportunuzdaki bilgilerle eşleşmesi önemlidir. Son adım, sigorta poliçesinin gönderileceği telefon numaranızı ve e-posta adresinizi girmektir. Yalnız seyahat ediyorsanız bir sonraki adıma geçebilirsiniz. Ancak biriyle seyahat ediyorsanız, turist ekle seçeneğine tıklayın. Birlikte seyahat ettiğiniz kişinin ayrıntılarını, yani pasaportta olduğu gibi Latince adı ve soyadı, doğum tarihi ve pasaport numarasını girmeniz gerekecektir. Turist ekle, ye tıklayın. Eğer yanlış bir şey girdiyseniz, turisti düzenleyebilir veya silebilirsiniz.
İleri. Ye tıklayarak bir sonraki adıma geçin. Poliçeye ek sigorta dahil etmenizi öneririz. Yani muafiyet yok, seyahat iptali, arama ve kurtarma operasyonu, premium bagaj kaybı ve diğer. Ek sigortayı seçtiğinizde fiyat değişikliklerini kenar çubuğunda görebilirsiniz. Tüm adımları tamamladıktan ve tüm verileri girdikten sonra ÖDE butonuna tıklayın. Bundan sonra ödeme formuna yönlendiriliyoruz. Burada kart bilgilerinizi girmeniz gerekir. Kart numarası, kartın son kullanma tarihi ve veya cihazınıza bağlı olarak başka bir ödeme yöntemi seçin. Tüm verileri girdikten sonra öde düğmesine tıklayın. Ödeme gerçekleşir gerçekleşmez bir teşekkür sayfasına yönlendirileceksiniz. Bundan sonra e-postanıza sigorta poliçesini ve sigorta sözleşmesini içeren bir mesaj alacaksınız. Sigorta poliçenizi görüntüleyebilir ve cihazınıza yükleyebilirsiniz. Tebrikler! Poliçenizi satın aldınız ve teslim aldınız.